Evet arkadaşlar, siz hiç sirke gittiniz mi? Ben de gitmedim. <laughs> Ama bu videomuzda dijital sirke gideceğiz. Bugün dijital sirk izliyoruz arkadaşlar. Hadi başlayalım. Glitch, ultra çekici glitch, Orin Records, iyi seyirler. İnanılmaz dijital sirk. Tamam. Başlıyoruz. İnanılmaz dijital sirke.
İnanılmaz dijital sirkimize hoş geldiniz.
Bu kim mesela? Bu kim?
Ben Deniz Kane. Yani ve size ağzınızı açık bırakacak, yüreğinizi hoplatacak, hatta beyninizi yakacak sirkimizi tanıtmak için buradayım.
Ben Deniz Kane mi? Deniz Kane diye isim mi olur ya? Ben...
Öyle değil mi baba?
Aynen öyle Kane. O şapkanın altından bugün neler
Ha Kane, Kane.
O
Bak bu
çıkacak bakalım.
zaman vakit kaybetmeyelim, hadi gösterimize geçelim.
baloncuk söyledi.
Gangle ve Kangar'a, Rabiata, Jax ve
İsimlerini söylüyor. Tamam. Hiçbirini bilmeden geldik. Hepsini öğreneceğiz. 6 tane bölümü çıkmış. Ben geç başladım bu seriye.
bir gün neşeyle, güneşten ve aydan daha öte.
Tamam, tanıt artık yeter.
Ne?
Bu kim? Bu yoktu ki. Aha çıkış. Yo, çıkış da gitti. Çiçek bana giriyor. Herkesi devirdi ya bu. Maskesi kırıldı.
Kane, şuradaki senin NPC'lerinden yoksa yeni bir ucube mi?
<laughs> Yeni ucube mi, NPC mi?
Çünkü yeni biri ise tanıtım şarkısı şeyini yine yapacağız demektir.
Tanıtım neyi?
Şarkı falan söylemeyeceğim.
Vay vay!
E zaten şarkı değil kesin.
Görünen o ki aramıza yeni bir insan katılmış.
Tamam, bu insan NPC değil.
Bu şeyi ben nasıl çıkaracağım?
Ne oluyor?
Çekiştirmeye devam et. Bize de olmuştu.
Ne oluyor? O ne oldu?
Burada neler oluyor? En son bir sanal gerçeklik gözlüğü takmıştım ve şimdi ben buradayım.
VR takmış.
Siz de kimsiniz? Gözümdeki o şey neydi? Neredeyim ben?
Önce biraz sakinleş.
O gözündeki şey değildi.
Merak etme çaylak.
O senin gözündü.
Başta hepimiz senin gibiydik. Yalnızca kafanı biraz...
Ne oluyor? A**ına koyayım.
<laughs>
Ne?
Yo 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 tatlım, inanılmaz dijital sirkte öyle uygunsuz kullanımlara izin vermiyoruz.
Aynen, bence de olmasın zaten.
Çünkü burası eğlenmek için. Ve sen küçük dostum harika şeylere tanık olmak üzeresin.
Evet, çocuklar da izliyor bunu.
Burada her şey mümkün. Küfretmek hariç tabii.
Ne oluyor ya? Tamam. Yeter yeter.
Aman tanrım. Peki ben nasıl geri döneceğim?
Bu arada bu en uzun videomuz olacak. 25 dakika.
Duyunca sakın panikleme ama... Biz de tam olarak...
Dönemezsin.
<laughs> Haklı adam, haklı.
Kes sesini Jax. Ama maalesef bu haklı.
Bu adam doğru söyler. Her zaman doğru söyler bu adam.
Artık yeni bir yuvan var ve yeni bir
Çünkü bu adam tavşan.
Yeni bir yuva mı? O da ne demek?
Çocuklar yavaş olun.
Yıllardır burada mahsur kaldık. Kingers'a bize kıyasla tam bir antika.
Bu en çok alan demek ki.
Birileri böcek koleksiyonu mu dedi?
Bu böcek Lan antika harbiden.
Adam delirmiş. He.
Böcek koleksiyonu diyor.
Hayır. Adam delir.
Aa, tamam evet. Şimdi anladım. Bu bir rüya ve uyandığımda tüm bunlar bitmiş olacak.
İlk çocuk karakter mi bu ya?
Öyle değil mi?
Bu ilk çocuk karakter mi? Bunlar pek çocuğa benzemiyor.
Sen öyle san.
Komedi maskemi kırmışlar.
Kane, bugün yeni üyemize özel bir maceran var mı?
Bir tane daha. Aa, yeni konuğumuza
Evet ama önce yeni üyemize sirkimizi bir tanıtmak isterim. Hadi gidelim.
sirki tanıtıp ardından gösteri.
İşte tam karşımızda çadır.
İsmi ne?
Burada odalarınız var ve istediğiniz her türlü aktiviteyi yapabilirsiniz.
İsmini hiç sormadınız.
Örnek vermek gerekirse
Örneğe bakıyor. Sopası mı kayboldu onun? Sopa arkadan geri geliyor.
top havuzu, mini golf ve daha fazlası. Ve burası da arazimiz.
Arazi.
Kendini dijital nehrimizde boğabilir ya da dijital karnavalda eğlenebilirsin.
Boğmak ne alaka?
Gündüz ya da gece sonsuz eğlence.
Ha, ikisinden birini seçebiliyorsun.
Seçim senin, söz sende.
Hepsi bu kadar mı peki?
Tabii ki değil.
Bura nere?
Burası boşluk. Buraya gelmeyi aklının ucundan bile geçirme.
Hiçlik odası.
Ötesinde ne olduğunu ben bile bilmiyorum.
Ne olduğunu bu bile bilmiyormuş. Bu yönetici.
O yüzden burada kalıyoruz. Böylece yüzlerce gözün hep üstünüzde olabilir.
Ha, bunlar bir de izliyor.
Merhaba Kane, seni seviyorum.
Ah! Ay işleri kızıştırmadan gidelim buradan.
<laughs> Tekrar çıkışı gördük.
Bekle, o
Kusuyor.
Wow, buraya hemen temizlik gerek.
Ben hallettim patron.
Ne yaşanıyor şu anda?
Niye böylesin ki sen?
Bekle, bekle.
O diş gözlü adam Kane miydi?
Sanki orada bir çıkış kapısı görmüştüm.
O bile iğrendi ya.
Oradan çıkamaz mıyım?
Hangi çıkış? Eğer bir çıkış yolu olsaydı şu an burada olmazdı.
Bu rahat ya. Aha, kolunu kontrol edip boğdu.
Neden bahsediyorsun sen?
Seni temin ederim ki burada öyle sihirli bir çıkış kapısı falan yok. Tahminen dijital halüsinasyonların başlamış çünkü aklın dijital aleme geçiş yapıyor.
Dijital halüsinasyon, inanmadım. Git git. Sen çıkışa git.
Ama ben yemin ederim.
Dijital halüsinasyonlar.
Aha.
Şimdi hadi konuyu değiştirelim. İsmin mesela.
Evet, sonunda.
İsmim mi? Benim ismim...
İsmin ne?
Aman tanrım! Adımı neden hatırlayamıyorum?
Adını hatırlayamıyor.
Buraya gelen hiç kimse bir daha ismini hatırlayamaz. Benim de kontrolümün bir sınırı var ve bu sınırlara zihniniz de dahil.
Ha, hiçbirinin ismi yok mu?
Ama sana yeni bir tane bulabiliriz.
Ha, varmış. Yenisini bulmuşlar herkese.
Sen o küçük kafanı hiç yorma. Yeni ismin herhangi bir şey olabilir.
Ya ben bunu yavaşlatacağım bir şeyde. Gizem videosu falan çekersem.
Aklında bir şey var mı?
Ha, fark etmez.
Gerçi bütün gizem videoları çekildi aslında.
Seç bir şey işte.
Bir bakalım o halde.
Bir yıl geçmiş aradan. İnternette bir sürü görüyorum.
Şeye ne dersin? X mi?
XDDC.
Şey...
Haklısın, berbat ötesi. Bir daha çevirelim.
Pomni.
Peki ya Pomni'ye ne dersin?
Ha?
Olur olur.
Şey, olur. Sanırım sadece...
Çok haklısın Jax. Yepyeni üyemiz Pomni için bir maceraya çıkmalıyız.
Ha bu da tavşan da Jax.
Ben onu söyleyeli 5 dakika oldu.
Sen macera sever misin?
Harbiden 5 dakika olmuş.
Aktivite, keşif, tehlike, korku, acı, dehşet, sefalet, pastalı, kremalı pasta. Seni parazit!
<laughs> Bu baloncuk
Aslında pek sevmem.
Ama daha yeni olduğundan seni çok zorlamayacak basit bir ev macerasıyla başlayacağız.
çok akıllı. Ev macerası tamam.
Ne? Hayatta olmaz.
Bunlar kesin garip maceralar yapar da.
Macera falan istemiyorum ben.
Merak etme Zooble, oldukça basit bir şey olacak ama yine de istersen katılmayabilirsin. Ve bugünün macerası... Glowing toplamaca.
Gloning ne?
<laughs>
Gloning, gloning. Tanımla gloning'i.
Bu doğru. Bütün sirk çadırı minik glowinglerle dolu olacak ve siz hepsini yakalayacaksınız.
İyi de onlar ne ki?
Sormana sevindim Bubble. Onlar ufak.
Bunların olayı ne?
<laughs> Bubble'a bak neler diyor.
Şöyle ki, glowingler ufak, yaramaz ve önüne gelen her şeyi dızlayan yaratıklardır. Bu insan müsveddesi şeylerin neden böyle olduğunu ve onları nasıl durduracağınızı bulmaksa size düşüyor.
Her şeyi çalıyorlar.
Bol şans ve iyi eğlenceler küçük dostlarım.
Ve şimdi devam ediyoruz.
Dediğini gram anlamadım.
Aa, Caine'in her zamanki maceralarından biri. Eğlenceli oluyorlar ve kafayı sıyırmamızı bir nevi önlüyorlar.
Kafayı
<laughs>
Kendi adına konuş.
sıyırınca ne oluyor?
Beni bulmak isterseniz gidin.
Aa, küfür şeysini aldı.
Olamaz. Zooble'ı şişirmişler.
Bunun maskesi kırıldı, ardından bir tane daha çıkmış.
Her neyse bir şeyler mi yesek?
Ama gülüyordu maske.
Aa bekle, Kaufmo'ya da bir uğrayalım.
Bu üzülmüş gibi.
Eminim o da Pomni'yi tanımak isteyecektir.
Ya
Benim yıkılmaz şatom.
Kaufmo'ya gideceğiz. Sen de gelmek ister misin?
Yok, ben almayayım. Sanırım Kaufmo keçileri kaçırmış.
bu Kinger mıydı?
Onunla son konuştuğumda bir çıkış olduğundan söz edip duruyordu.
Kinger Antika diyordu galiba. Bu da zaten Kinger oluyor.
Aynı senin gibi Pomni. Bence sen de kafayı yemiş olabilirsin.
Ama dur. Bu daha çok bir çıkışın gerçekten var olduğu anlamına gelmez mi?
Var çıkış var. <laughs>
Ya da cidden keçileri kaçırdığın anlamına geliyordur.
Peki Zooble ne olacak? Aslında ben ona bunu sormak isterdim. Aa, eğer tüm bunlar gerçekse tabii ki değil. Çünkü bunlar bir...
Aynen. O rüya rüya.
Hala rüyada olduğunu sanıyor.
Aa, neden bana öyle bakıyorsun?
Bana her şey uyar. Etrafta komik bir şeyler olduğu sürece yani.
Komik eleman. Bu komik eleman
Pekala, bu şeyler fazla olmaya başladı.
kızmaya başladı.
Sen, ben ve Pomni üçümüz Kaufmo'ya gideceğiz.
Tamam.
O sırada Zırlak Ucube'yle kafadan kontakla beraber Zooble şeyini halledeceğiz.
Zırlak ucube ile kafadan kontak Zooble'ı mı kurtaracak?
<laughs> Sence o ikisini birlikte bırakmak iyi bir fikir mi?
Tabii ki öyle. O ikisi beraberken en mantıklı ve kabiliyetli kişiler oluyorlar.
Balık hafızaya benziyor şey. Şah.
Hadi hanımlar, şu palyaçoyu bir dürtelim.
O maskeli de zaten öyle bakıyor, korkuyor.
Komedi maskem yine kırılmış.
Unuttu. Hemen unuttu. Bunadı. Balık hafıza.
Ah, Gangle, korkuttun beni.
Yanında olduğunu unutmuş anında.
İşte kaldığımız yer burası.
Aa.
Yani uyuduğumuz. Uykuya ihtiyacımız olduğundan değil tabii ama bazen biraz ara verip kendini toparlamak iyi geliyor.
Arkadaşlar bu karakterlere de bakmamızı isterseniz.
Eminim sana boş bir... Aa bak, odan hazır bile.
Aha. Buradaki şeylerin gizemi çekilmiş artık.
Ben hala şu maceralara çıkma olayını tam anlayamadım.
Arkadaşlar maalesef çekilmiş ama ben mecbur şey yapacağım.
Yani maceraların olayı ne ki? Onun yerine buradan çıkmanın bir yolunu arasak ya.
Bunu
Yani normalde haklısın.
teorisini mecbur ben de yapacağım.
Buraya ilk geldiğimizde denedik aslında ama bir süre sonra anladık ki <laughs> buradan çıkmanın bir yolu yok ve bir anda bu çılgın yerdeki her şey seni delirtmeye başlıyor.
İzlenmeyecek büyük ihtimal. Çünkü dur şunları dinleyek de.
Burada geçirdiğin her saniye kim olduğunu ve neden yaşadığını sorgulayacak şekilde gerçeklik algını yitireceksin ve kendini kaybedersen çok kötü şeyler olabilir.
Sen kendini kaybettin. Bu zaten az kalsın kendini kaybediyordu.
Ama şu an bunları düşünmeye gerek yok.
Evet. Bu da kendini kaybedecekti az kalsın onları düşündüğü için.
Kısaca bu maceralar kafamızı dağıtmamız için güzel bir aktivite oluyor.
Neyse ki bunların hepsi bir rüya değil mi Pomni?
Aynen rüya rüya. Lan kendini kaybediyor.
Biz neden buradaydık? Olay ne?
Arkadaşlarımızdan birini ziyarete geldik.
Ha, Colt. Lan ne Colt musu? Kavuf mu? Kavuf mu?
Belki de başka bir yerdedir. Umarım sorun yoktur.
Aynen.
Kenara çekil bez bebek. Ben de odanın anahtarı var.
Nasıl?
Aa, bekle, neden? Kimsenin oda anahtarına erişimin olmamalı.
Ben de herkesin anahtarı var ve hiçbir sorun çıkmadı. Ha bu arada odanda bir eşyam kalmış olabilir. Bulursan haber et canım. Çıyanlardan korkmuyordun değil mi?
Kırk ayaklardan.
Jack! Tek ve en büyük korkum o. Neden yaptın ki bunu?
Kırk ayaklar en büyük korkusuymuş.
Öylesine soru soramaz mıyım yani? Zaten bakmadan bilemezsin.
Exit, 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 exit. Kafayı yemiş bu. Aha. Bu mu oluyor kafayı yiyince?
Her yerde bunu arıyordum. Göz kulak olduğun için sağ ol Kafi. Hadi bana müsaade.
Işınlandı.
Kaufmo soyutlanmış. Ama sorun yok.
Aa, soyutlanıyor. Kendini kaybedince soyutlanıyor.
Sana bahsettiğim o çok çok kötü şey vardı ya. Kendini kaybettiğin zaman...
Bez Bebeğin ismini hiç duymadık. Hepsini ezberlememiz lazım.
Pekala. Belki Caine'i bulup onu eski haline getirebiliriz. Kaufmo dinle.
Aa.
Biliyorum bazen seninle pek anlaşamazdık. Mesela şakalarına yalandan gülmeme kızdığın zaman. Yemin ederim çok komik bulmuştum. Sadece o an modumda değildim.
Oha, öldürdü. Bu da soyutlanmış gibi. Yok, bu soyutlanmaz da büyük ihtimal bu da bozuldu.
Bizi çıkarman mümkün mü acaba?
Glitch aldı. Glitchlendi bu. Soyutlanmadı da.
Yardım etmek istemezsen de sorun yok tabii.
Aa, edemiyor maalesef. Bu da glitchleniyor.
Üzgünüm.
Aa. Kaç Pomni kaç. Oo. Bunu bu arada sadece çocuklar değil de yetişkinler de izleyebilir ya. Zaten çocuklara küçük, aşırı küçük yaştaki çocuklara pek uygun değil de. E Kane? Kane nerede ya? Kane ne yapıyor şu anda? Çağırın Caine'i. Delik var orada.
Şu an neye baktığıma dair en ufak fikrim yok.
Bir Glowing Zooble'ın parçalarından birini oraya götürdü, hatırlasana.
Ah doğru. Hatırlattığın için sağ ol.
Tamam, oraya girin o zaman. Orada gizli geçit var.
Bu işte pek iyi değiliz sanki.
Jax ışınlandığında buraya gelmiş.
Ne haber? Millet.
Jax! Zooble'ın olduğu yeri bulduk.
Aha tamam, Zooble'ı bulmuşlar.
Aman ne güzel.
Kaufmo nasıl peki? Umarım şakalarına gülmediğim için kızgın değildir.
Endişelenmeyin, o gayet iyi. Hatta onu hiç bu kadar mutlu gördüğümü hatırlamıyorum.
Ha çok mutlu, çok mutlu.
İyi bari. Birkaç tahtası hala yerinde demek ki.
Tamam. Tamam, hala yerinde, siz görürsünüz şimdi.
Ayrıca sana bunu vermemi istedi.
Tamam, kesin Jax kesin onu Kaufmo da şakacıydı kesin. Jax de o soyutlandığı için onun yapmak istediği şeyi yaptı. Ah. Spear yapmışsın lan Jax. Onu da kırdı gidiyor. Aha. Aa. Ne oluyor?
Bir böcek koleksiyonu.
Daha çok yuvası gibi.
Böcek koleksiyonu mu?
Merhaba.
Gene bunun adı ya.
Ragatha. İsmin buydu sanırım, değil mi?
Kaç yıldır kalıyor lan bu?
Ben buradayım. Ne?
Hey, dinle. Ben seni öylece orada bırakmak istememiştim.
Gözlüğü falan da bozuluyor iyice.
Sadece elime baksana. Ben ne yapsam bilemedim.
Eli şey olunca korkmuş.
Hiç sorun değil.
Aynen, hiç sorun değil. Caine'i bulmazsa çok sorun var ama.
Ama şimdi acilen şeyini bulman gerekiyor.
Bunun kolu bu da tamamen bozulabilir.
O bedenini düzeltebilecek tek kişi ve
Bunlar NPC değil net.
Anladım ama onu nerede bulacağım acaba?
NPC'ler başka yerde büyük ihtimal.
Ben de emin değilim.
Maceralarda olabilir. Mesela şu Glowing'ler büyük ihtimal NPC.
Tek seçeneğin parmak gibi duruyor.
Aa, peki ben onu bulacağım. Sen de burada kal.
O canavar da NPC.
Başka seçeneğin olduğundan değil tabii de.
Ama Kaufmo değil. O soyutlandığı için öyle.
Burada bekle, geri geleceğim, söz veriyorum.
Kaufmo NPC değil. O gitmiş artık.
Tamamdır. Bu arada Pomni, buradaki ilk günün böyle için gerçekten üzgünüm.
Onun kafa gitmiş. Aynen ya. İlk günü, kızın ilk gününü zindan ettiniz.
Aa, boş ver, sorun değil. Ama ben şimdi gidip Caine'i bulayım.
Arkadaşlar bu arada en uzun videom oldu.
Merhaba, Caine!
Rekor kırdı.
Burada bir sorunumuz var.
Çok büyük bir sorun var. Aha şimdi koşuyor Pomni. Orada küçücük gözüküyor. Bütün odaları kontrol ediyor. Şakalı oda bunlar ya. Düşeceksin, dikkat et. Bazı odalarda böyle bir şey. Lan çocuklar bunu izleyemez. Saklan saklan. Caine değil, Kaufmo. Kaufmo'nun gözü çok garip görüyor. Bir sürü gözü var, birini gördük biz büyük ihtimal.
Ha öyle mi olmuş?
<laughs>
Yani bilirsin sen de bizi vahşet dolu iğrenç bir manzaraya tabi tutmadan önce izin alabilirdin.
Haklı, haklı adam.
Senin gibi aşağılık ve aciz bir tavşan kılıklı ucube yuvamda bana bir soyluya karşılık mı veriyor?
Ben de bir soylu olarak tüm nezaketimle size... Aa, bakın bu Zooble. Ne haber Zooble?
Aynen Zooble. Lan Zooble gidiyor, kurtarın.
Yardım etsenize salaklar!
Çok kabasın Zooble. Artık sana yardım etmek istemiyorum.
Aha, hep kağıt oluyor çünkü.
Aa, hep kaybediyorum.
Evet.
Her zaman bu kazanıyor onun için. Hiç olmazsa her zaman kağıt olduğunu hatırlayıp makas yaptı.
Lan Kinger! Anasını sik!
Lan ne oluyor?
Ona bir şey olmaz.
Aha. Glitchlenip gelmiş. Aha kendine bakıyor. Neyse onu boş ver, sen kaç kaç. Sonra da bakan kendine. Macerasız bir zamanda. Aha maymunlar oyalasın. Sen gir işte oraya. O daha mantıklıymış. Yoksa yine başka bir şeyler çıkardı da oradan. Maymun patladı. 7 dakika daha var.
Tanrım, Caine'i nerede bulacağım?
Çıkış, exit. Gir gir gir. Kaç kaç. Ragatha'yı umursama, Ragatha'yı. Hem çizgi film karakteri olmuşsun sen. Kurtul bence. Silinecek mi?
Orası silindi, sen orada tek kaldın Pomni. Bu ofiste tek kaldın. Al işte Backrooms'a düştün. Pomni kaldı orada. Oha. Kapı silindi. Neyse ki Cloning görmedi ha. Yoksa Kaufmo da görecekti.
Sizi aptal renkli kartondan ucubeler. Anlamıyor musunuz, buradaki her şey Gloink'lerin olmalı.
Evet.
Ben Gloink'im. Siz Gloinksiniz. Ve Tanrı da Gloink'tir.
Aha.
Kulağa çok saçma geliyor.
Yani belki de yine de hala buradasın.
Aynen.
Sana veya maceralara bayıldığımdan burada değilim.
Hala burada.
Sadece
Aynen. Oh. Kaufmo. Aha Zooble düştü.
Neyse ki iyisin. Orada çok işkence oyunu çekmedin umarım.
Ne, nasıl, neden bahsediyorsun sen?
Kendine daha gelemez. Oğlum dövüşemiyor. Kolu yok diğerinin. Bu da soyutlandı.
Neler oluyor?
O bizim Kaufmo. Sorun yok.
Kaufmo soyutlandı mı?
Yok be, turp gibi.
Aynen bence de. Şimdi buradan nasıl çıkacağız?
Çıkış şurada.
<laughs> Orada şey var. Asansör var. Asansörlü merdiven mi neyse.
Bana da... Dur, niye böyle bir şey dedim ki?
Kadınlara öncelik diyor, adına yere fırlatıyor. Tam bu kadınmış.
Bir saniye, Pomni burada bile değil.
Bir kadın bir erkek, bir kadın bir erkek var.
Tüm bunlar onun için değil miydi?
Sus biraz. Yürüyen merdiveni duyamıyorum.
Yürüyen merdiveni duymak mı amaç? O bu arada ne dedi? Bu macera Pomni için değil miydi dedi. Cidden hakikaten Pomni için. Hani ters döndü. Ters filan dönüyor arada. Burası Doors gibi bir şey. Gitgide büyüyor. Aha küçüldü bir tane. Aha. 90'larda şu anda. 97'de Doors 97 100'e kadar var da. 97'desin koş. 98'de olabilir. Az kaldı. Hadi. Aha. Aha. 99'dasın. Koş koş koş. 100 çıkış, 100 çıkış. Hadi. Hadi 100. Aa boşluk. Burada kafayı yiyecek ama. Kaufmo da belki bu yüzden soyutlanmış olabilir.
Belki de Kaufmo da girdi. Zaten duvarda bir sürü exit yazıyordu. Aha, hayır. Ya adam NPC'lerin yanında yemek yiyor ya.
Ah baba, her zaman bana aynı cümleyi söyletmeyi beceriyorsun. Ne? Kaçık saatimde bu saatte acil bir durum mu?
Evet, acil durum. Void.
Hay aksi, biri hiçlik odasına gidiyor.
Boşluğa giriyor. Hiçlik odasına gidiyor.
Tüm sürprizi bozacak.
Boşluğa gidiyor.
Ucuz atlattık.
Pomni 3 saniye sonra bir kendine gelsen söyle.
Burada neler olmuş böyle?
Kaufmo soyutlandı söyle.
Aa doğru. Benim halt yemem.
Caine! Kaufmo bir çeşit Kaufmosis'e girip soyutlandı.
Kaufmo soyutlandı mı? Niye kimse bana söylemedi?
Dil çıktı.
Hadi anacığım, selametle.
Aha! Burada bir sürü soyutlanmış kişi var.
Vay be. Kaufmo'nun öylece vazgeçtiğine inanamıyorum yani. Alınma Kinger ama ilk sen gidersin diyordum.
Ya Kinger kaç yıldır burada kesin ya.
Teşekkür ederim. Buradan anlıyoruz ki Kinger'a herhangi bir konuda asla güvenemeyiz.
Antika adam ya.
Acı çekiyorum burada.
İyileştiler.
Ayrıca şu çıkış konusunda yalan söylediğim için özür dilemeliyim.
Aynen yalan söyledin.
Biliyorum hepiniz bir çıkış olmasını delilerce umuyordunuz ama öteki tarafına ne koysam diye çok kafa yordum ve asla bulamayınca öyle kalıverdi işte.
Boş bıraktın.
Bildiğiniz üzere bitmemiş işlerimi paylaşmaktan hiç hoşlanmam. Özellikle de sonu hiçlik odasına çıkıyorsa.
<laughs>
Her neyse, gördüğüm kadarıyla Glowing Kraliçesini yenmeyi başarmışsınız. Macera bittiğine göre ödül olarak güzel bir ziyafet çekmeyi hak ettiniz. Yemekler Bubble'dan.
Yasal olarak katabileceğim kadar çok sevgiyle hazırladım.
İyi oldu, bayağı acıkmıştım.
Hiçbir şey yapmadın.
Ne yani, acıkamaz mıyım?
Cidden hiçbir şey yapmadı.
Yani teknik olarak hayır, çünkü zaten bu dijital dünyada uyku ve beslenme gibi ihtiyaçlarımız yok.
Aa, uyku ve beslenme ihtiyacı yok.
Burada yemekten alabileceğin tek şey yemeğin sanal tadı.
Yok. Yemeğin sanal tadıymış tek şeyi.
O da seni doyurmaz.
Aman ne boş yaptın be. Ne zamandan beri dijitalog oldun sen?
Dijito ne?
Dijitalog dedi. O da dijito ne dedi. Oo, ziyafet. Ziyafet de çok sanal. Sanal ziyafet. Bunu öyle diye değerlendirebiliriz.
Alışamayanlar soyutlanıyor. Bu çok hiç alışamadı. Buna doktor moktor yok mu? Ağzını ağzını açtı. Aha. Her yeri gösteriyor. Şey, hiçlik odası. Dev bir hiçlik odası. Lan oradaki bilgisayar. Pomni bakıyordu ya. Ve bu kadardı. Arkadaşlar bunun dediğim gibi bölümleri var. Ben çok geç başladım bu seriye. Hemen aşağıdan like'a tıklıyorsunuz. Ardından abone ola tıklıyorsunuz. Bilmiyorum sanmayın arkadaşlar. Kanalın neredeyse %90'dan fazlası videolara abone olmadan izliyormuş. Olmaz. Arkadaşlar bu videoyu bir 10 like yapalım, tamam mı? Çok uzun sürdü bak. Onun emeği de çok uzun olsun. Bunun daha şeysi var. Montajlaması var. Edit yapması var. Aralara koyuyorum ben. Videolarda fark etmişsinizdir. Onun için aşağıdan like atıyorsunuz. Abone oluyorsunuz. Like atıp abone olmayı unutmayın.